Leylekler erken gitti. Fotoğrafını gösterebilirim. Bu arkamda görmüş olduğunuz cihazda sabah ve akşam iki defa fotoğraf çeken feromon tuzağımız var. Feromon tuzak şöyle çalışıyor. Koku koyuyoruz içerisine ve yapışkanlı bir maddenin üstünde koku duruyor. Koku yayıldıkça böcekler, zararlılar bu kokuya geliyorlar. Biz burada hem zeytin güvesini hem de zeytin sineğini cep telefonu uygulamasıyla birlikte sabah akşam iki kere fotoğrafını çekip cep telefonlarına gönderebiliyoruz. 2 yıldır kalibrasyon çalışmalarımız devam ediyor. Bu sene ikinci senesi. Buna aynı zamanda bir de meteoroloji istasyonu entegresi yaptık. Orada da yağan yağış miktarı, çiğ miktarı, rüzgar durumu, hava sıcaklığıyla böceklerin de ne zaman çıkabileceğinin yaklaşık hesabını rahatlıkla yapabiliyoruz. Bunu kullanan çiftçi aklına göre her kafasına estiğinde veya sağdan soldan duyduğuna göre ilaçlama atmayacak. Biz bu kalibrasyon ayarını yaptığımız başka bahçelerde ilaçlama sayısını neredeyse %30'a düşürdük. Bu da çok ciddi hem maliyet hem de çevre kirliliğini azaltma yönünden çok daha önemli bir iş yaptırdı bize. Cep telefonu.